Kardeşlerim selamünaleyküm. Takipçilerimiz arasında özellikle evimizde, çalıştığımız yerlerde, gün içerisinde böyle fazla vakit geçirdiğimiz kapalı ortamlarda özellikle bir kasvet, bir ağırlık, bir negatiflik olduğundan çok yakınıyor kardeşlerimiz. O negatifliklerden, ağırlıklardan kurtulmak için zaman zaman sirkeden ben size bahsetmiştim. Bugün tuz, sirke ve su karışımıyla alakalı çok önemli bir detayı sizlerle paylaşmak istiyorum sevgili dostlar. Bu anlattığım özellikle bu konuyla alakalı uygulamaları çok beğeniyor takipçilerimiz. Allah razı olsun, beğeniyorsunuz ve güzel geri dönüşler alıyoruz. Ee, geçtiğimiz haftalarda buna benzer bir içerikten bahsetmiştim. Çok güzel e, geri dönüşler olunca ve bir takım sorulara da cevap olsun diye bu videoyu sizlerle paylaşmak istedim değerli dostlar. Şimdi D M kutuma bakıyorum, dolmuş. Videoların yorumlarına bakıyorum, dolmuş. YouTube'dan özelden böyle gelen e, yorumlar, mesajlar, sosyal medyada bir sürü yani. Mutlaka daha önce bunu yapanınız vardır. Yapmadıysanız, bilmiyorsanız, unuttuysanız hatırlatayım diye söylüyorum. Hemen yapın. Hemen yapın arkadaşlar. Abdestinizi alın. Güzelce dualarınızı okuyun. Bir Fatiha, üç İhlas, bir Ayetül Kürsi, bir Felak, bir Nas suresi. İnşallah okuyalım. Ondan sonra niyetimizi alalım. Ya Rabbi ağırlıklardan, negatifliklerden, kem gözlerden sen beni muhafaza eyle ya Rabbi diyelim inşallah. Ondan sonra böyle güzel uygulamaları yapalım. Hayatımızda böyle bazı dönemler evet olur. İşler ters gider. Kendini huzursuz hissedersin. Mutsuz, yorgun, halsiz, sinirli, agresif. Öyle hiçbir şey yolunda gitmiyor. Hemencik sinirleniyorsun. Modun düşüyor. İşten çıkarıldın. Sevdiğin kişiyle, eşinle aran bozuk. İşte anladın mı? Maddi problemler sizi işte düşündürüyor filan. Ondan sonra e, sevdiğin kişiye ne yapsam ne etsem beni affetmiyor hocam. Aramız çok açık, çok limoni. Ne olacak bilmiyorum. Nazar mı değdi diyor. Olabilir. Büyü mü yapıldı ya? Ben hemen korkup acılara, hocalara, cincilere Allah muhafaza. Gitmeyin yani öyle yerlere. Anladın mı? Şimdi arkadaşlar bu bahsettiğim belirtiler varsa yapmamız gereken bir formül. Hemen büyük bir kap, cam olsun. Büyük bir bardak olur, büyük bir sürahi olur, cam sürahi. İçini suyla dolduralım. Bir çay kaşığı kadar elma sirkesi, bir çay kaşığı tuz koyalım. Ondan sonra bunu değerli kardeşler evimizde Karıştıralım bunu. Önce böyle bir gün, bir buçuk, iki gün kadar bunu e, bulunduralım. Mutfağımızda olabilir, masanın üzerinde olabilir. Ondan sonra bazıları kapının oraya falan diyor ama şimdi çoluk çocuk döker. Evde evcil hayvan varsa döker. Nerede olduğunu çok bir önemi yok. Önemli o durması. Arkadaşlar sirkede, tuzda muazzam bir enerji var. Bunlar birleştiğinde suyla beraber özellikle homojenize olduğunda muazzam bir etki oluyor. Ondan sonra üzerindeki ağırlıkların, negatiflikleri, kem gözleri, Ya Rabbi sen gider, sen bizi muhafaza et diye niyetinizi alın. Ondan sonra bunu aldınız ya, kaba koydunuz. Bakın bu şeyden değil ha. Daha önce temizlik suyuna yapılan dip köşe temizlenmiş. Bu o formül değil. Dikkat edin buna. Aldık arkadaşlar. O suyu bugün yaptım mesela. Yarın bu saatlerde veya akşam üzeri. Yani yirmi dört saat, bir gün veya bir buçuk gün duracak. Sonra arkadaşlar o suyu dökeceksiniz. Ya Rabbi kem gözlerden, kötü insanlardan sana sığınıyorum deyin. Dökün arkadaşlar. Lavaboya. Hocam nereye dökeyim? Yani dök lavaboya gitsin. Sonra yeniden bir bardak veya bir sürahi alıp buna arkadaşlar üç hafta devam edin. Bakın bana dua edersiniz ha. Buna üç hafta dua edin. Şey devam edin. Ama bu suyu yaparken her seferinde dediğim gibi bir Fatiha, üç İhlas, bir Ayetel Kürsi, bir Felak, bir Nas. Bunları okuyun arkadaşlar. Duaları da okuyalım gün içerisinde. Mesela bazen evinizde sesli Ayetel Kürsi, Bakara Suresi, Yasin Suresi gibi böyle surelerden okumayı biliyorsan oku. Okumayı bilmiyorsan internetten aç, dinle. Evinde, iş yerinde o Kur'an sadası böyle bir yankılansın. Buna yirmi bir gün kadar, üç hafta kadar devam ettiğinizde öyle faydalarını, öyle etkilerini görürsünüz ki şaşırırsın, bana dua edersiniz. Evet. Yani hayır kapılarım açıldı diyenleri gördüm. Şans, mutluluk, yaver gitmeye başladı işim. Gönlüm huzur doldu. Evdeki o ağırlık e, gidiverdi filan diyenler çok değerli kardeşler. Ben de onun için bunu sizlerle paylaşmak istiyorum. Dediğim gibi bunu bir günlük süre yirmi dört saatte, yani en fazla bir buçuk gün şey yapın, e, tutun, sonra dökün. E, ve yenisini yapın arkadaşlar. Suyun renginin değişmesini görebilirsiniz. Tuzun kabarmasını görebilirsiniz. Ondan sonra böyle bazıları kapalı kaba koyuyor, plastik kaba koymuş mesela. Biz diyor ki şişti diyor hocam. Çünkü negatif enerjiyi alıyor o su. Gerçekten. Onlar zaten bu değişimler, çatlaması, bardağın kırılması, Ondan sonra ağzı kapalı kapsa onun şişmesi, rengin değişmesi. E bardağa su koydun, bir şey koymadın. E, elma sirkesi koydun bir kaşık. Karıştırdığında o koca bardağın rengini hiç etki etmez. Değiştirmez. Ama yirmi dört saat sonra bakıyorsun rengi değişmiş. Suyun rengi değişmiş. Kabarmış, şişmiş bardak veya kırılmış veya çatlamış. Bunlar bulunduğunuz yerde ciddi manada negatif enerji olduğunu ve onların temizlenmeye başladığını artık e, söyler bize. Çok kolay ve zahmetsiz bir çalışmadır kardeşler. Siz de hemen başlayabilirsiniz. Dönüşümlerini de yorumlarda paylaşmayı unutmayın. Bir de arkadaşlar mutluluğumuzu, sevincimizi, başarımızı, işte bu ailevi mutluluk olur, çocuklarla olan ilişkin olur, eşinle olan mutlu ilişkin olur. Bunları herkese çok dillendirmeyelim. Bak yemin ediyorum milletin gözü göz değil abi. İnsanlar rahatsız ya, birçoğu yani. Et, benim etrafımda çok var. Lan rahatsız ya, işi gücü bırakmış milletin mutluluğuna falan her yere salça oluyor. Her yere burnunu sokuyor. Ya sana ne ya? Falanca mutlu. Şimdi kendisi mutlu değil mesela. Nasıl biliyor musun? Hasedinden, fesatından böyle çatlıyor ya. Kardeşim niye haset ediyorsun? Niye fesatlık yapıyorsun? Sen de çalış, sen de gayret et. Adam bir şey başarmış. Sen de yap. Sen daha iyisini yap. Adam çocuklarıyla çok ilgili veya kadın çocuklarıyla çok ilgili, ailesine çok düşkün. Çok müşfik bir baba. Çok merhametli bir anne. Şefkatli bir baba. E tamam, niye kıskanıyorsun? Sen de ol. Sen şefkatte, merhamette, hürmette geç onları. Cömertlikte geç onları. Paylaşımlıkta, diğergamlıkta. Hep bana hep bana deme, bencil olma. Benim dediğim olsun. Ben evin reisiyim. Ben şöyle istiyorum. Bunu ben istiyorum alacağım. Bunu ben istemiyorum almayacağım. Ben, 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 ben. Bırak şu beni ya. Biz, sen, sen nasıl istersen öyle olsun. Senin dediğin olsun. De bunları ya, ölmezsin, korkma. Tamam. Bunları da bir antiparantez paylaşmış olayım sizlerle. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Allah Teala sizleri esirgesin, muhafaza eylesin. Allah'a emanet olun. Selam ve dua ile.